İzliyorum.
Arı vız vız vız, arı vız vız. Bu sivrisinekti, pardon. Sivrisinek vız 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 saldırın.
<laughs> Ömer'e pusu.
<laughs> Yapıştım Ömer'e.
Hayır.
Ömer'in bütün kanını em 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 em, em kaç. Aa, yapıştırdı beni yere. Ya ne güzel kanını emiyordum.
<laughs>
Aa!
Patates oldun.
Aa!
Ama
Kaç, doldurdum kanı. Aa, havada yapıştırdı bana. Muhammed havada yapıştırdı bana. Aa, kaç.
fake attım baba.
Ya gene yapıştırdı bu çocuk. İmdat!
Koluna yapıştım.
İmdat!
Allah.
İmdat Muhammed, ben öldüm. İmdat! Beni döve döve bir hal etti bu. Aa, öldüm. Hepinizi sinek gibi ezeceğim.
Baba geliyoruz.
Neredesiniz?
Baba otomatik tıklıyor bu arada bizim yüzümüze getirdi.
Ha, burada gel, gel al sana.
Ay kondum.
Ha, birini ezdim.
Eline kondum.
Birini ezdim. Kimi ben kimi ezdim? Bak yerde yerde <laughs> öldü.
Ben değil.
Aa, birini öldürdüm ben.
Ama yeniden canlanıyor.
Ana. Aa, öldürdüm birini. Emirhan'ı patates ettim.
Baba arkamdan emiyorum seni, seni emiyorum.
Neredesiniz? Ne? Aa, burada bir de biri yapışmış bana. Bırakın, bırakın, al sana.
<laughs> Hayır.
Aa, sinek gibi ezdim seni.
Ama ölmedim. Üç tane hakkım.
Al bir daha.
O.
Aa, <laughs> bir daha vurayım. Al bir daha. <laughs> Al sana.
Bir daha vuramadım baba.
Ömer var ya, Ömer pert oldu. Oo, Ömer'i pert ettim. Al sana. <laughs> Ya yapıştım.
Kafandan kondum, kafana kondum.
E, yapıştırdım ben seni yere.
Hayır o. Baba!
Al bakayım yumurta sana.
Yumurta oldum.
Nerede? Yumurta mı oldun?
He.
Nasıl? Aa.
Baba bir daha atma baba, zaten öldüm.
Aa, atı, atı. <laughs> Atayım atayım seni var ya.
Gidiyorum, bay bay.
Biri yapışmış bana. Kim yapıştı bana?
<laughs> Herkes yapışıyor.
Neredesiniz?
Baba senin görevin de var bu arada.
Al sana yumurta. Al sana.
Senin görevin var baba.
Var da işte ne yapayım, yapıştırıyorum yapıştırıyorum, ölmüyorsunuz. Aa, biri yumurta oldu.
Çöpleri toplayacaksın.
Aa, biri yumurta oldu.
<laughs>
Vur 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 vur. Yumurtaya vur vur.
Baba beni neden vuruyorsun?
<laughs> Vur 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 vur. Yumurtaya vur. Patates oldu.
Ben ölmem ki yumurtayla.
<laughs> Öldün ki baksana.
Ölmedim.
Pertingen oldun. Aa, gene yumurta oldun ama öldün.
Hala ya öldürmeseydin.
Muhammed patates oldu. Başka var mı? Gelin size yumurta yağmuru. Oha, ta tepelerde ne yapıyorsunuz siz oralarda ya?
He, yaparız biz.
Ta tepelere çıkmışlar. Aa, biri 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 <laughs> biri yapıştırdım bak, biri yumurta oldu.
Ha bu eline kondum, eline kondum. <laughs>
Vur onu. Kim bu?
Eline kondum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Neyin?
Sinek diyeyim. Sinek diyeyim yok.
O bir sürelikti baba. on beş tane attım bitti.
Aa, dur şuradan süpürge alacağım. Sizi süpürgeyle döveceğim.
Hayır, onları temizleyeceğim.
Aa, o ne? Pırt var.
Temizleyeceğim baba, senin görevin o.
Ha, görev mi bunlar?
Evet.
Muhammed, ben bunları temizlerken siz de benim pertingen yapıyorsunuz ama.
<laughs>
Bu sinek pisliği. Sizin pisliklerinizi temizliyorum.
Bak tuvalette de var.
Sinek pislikleriniz var her tarafta. Aa, o yüzden etraf sinek dolmuş baksana. Geliyor kaç.
Senin arkandayım, boynunda.
Aa. Boynuma mı yapıştı?
<laughs> Evet.
Sen birazdan görürsün, fıs fıslayacağım seni. Sizi var ya çok fena fıs... Aa, birini fıs fısladım. Kim bu? Bunu da pertingen edeyim. Aa, öldü.
<laughs> Al sana. Al sana. Susladım bak.
Kondum senin eline kondum.
Ay, elime mi yapıştın?
Baba.
Muhammed bırak bırak. Al seni.
<laughs> Aa.
Al ya. Elime yapışırken de sizi pertingen yapıyorum, gördünüz mü?
Yapamazsın.
Aa, Muhammed benim sinekliğim yok.
Kaçtım. <laughs> Bay bay.
Sinekliğim yok. Nerede benim sinekliğim?
Baba senin elinde vardı bir kere.
Ne yapacağım ki ben? Hiçbir şeyim yok benim. Dur şurada bir pırt var, onu bir temizleyeyim.
Eee ne yapalım?
Sizin sinek pisliklerinizi temizliyorum sağdan soldan. Her tarafta sinek pislikleriniz var.
Sakın tamamlama bak onları.
Niye?
Gizlice çıktı ve görevini başarıyla <laughs> takıldım senin.
Aa, gene mi yapıştırdım?
Evet.
Lan yürüyün gidin. Lan yürüyün.
<laughs>
<laughs> Bırakmıyorlar da. Muhammed benim bir şeyim yok.
Alıyoruz.
Ben size vuramıyorum ki, hiçbir şeyim yok.
Nasıl yok o?
Yok, hiçbir şeyim yok, vuramıyorum ben size.
Abi daha konulsun. <laughs> Bacana koy.
Her tarafta pırtınız var ya.
<laughs>
Sizin pırtlarınızı mı temizleyeceğim ben? Sinek pisliği var her tarafta. İmdat!
Ee,
Geliyorlar. Etrafı sinek pislikleri kaplamış.
baba yedi tane daha tamamlarsan sen kazanıyorsun. altı kaldı.
Kaç?
altı tane.
Altı mı?
Evet.
Bitmez ki bu.
E, bizim daha çok.
Nerede? Oha, en tepede Muhammed, ben oraya çıkamam ki.
Tuvaletin üstünde de var bak bir ipucu.
Var da oraya gidemiyorum. Çok uzakta onlar.
Merdivende.
Burada da bir gösteriyor ama burada bir şey yok.
Evet işte var içinde.
Gelmeyin, gelmeyin. Aa, içine giremiyorum ki. Buradan giriş yok Muhammed.
Bakayım mı içinde ne var?
Muhammed içine nasıl gireceğim? İçine giremiyorum.
Ay içinde pislik var.
Benim canımı bitirdin. Canımı bitirdin Muhammed ya. Benim canım bitti canım.
Konayım konayım şöyle biraz.
Dur.
Kondum kafana.
Dur. Ben bilseydim bunları baştan beri bitirirdim ha. Bilmiyordum ki.
<laughs>
Ben de sizle uğraşıyorum boş boş.
Evet.
Nereden bileyim?
Sen söyledim.
Sizi gidi sinekler sizi. Sinek gidi sinekler.
Biz tamamladık yani.
Neyi tamamladınız?
Üç dokunuşumuz kaldı. Üç dokunuş yaparsak bitiyor.
Tuvaletin içinde bile var pırt ya.
O şöyle alalım. O kana al kana al.
Bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Bu tuvaletin içindeki alınmıyor.
<laughs>
Muhammed niye alınmıyor? Ben düştüm. Yere düştüm ben, ölüyorum. Öldüm. Aa.
Baba, baba görevimizi geçtik. dört yüz elli idi, dört yüz altmış yaptık.
Arkadaşlar bu çete beni mahvetti.
Yeah, ne oldu baba? Bak en önde ben varım.
Birinci kim oldu? Evet arkadaşlar, Ömer bu sefer insan oldu. Muhammed hadi Ömer'i cimcikleyelim.
Evet.
Ömer'in kanını emelim, cimcik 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 diyelim Ömer'i. Neredesiniz sinek orduları? Vız vız sinek vız vız. Nerede, Muhammed nerede bunlar?
Ne bileyim baba ben.
Bu okul çok büyük. Niye burayı seçtik? Aa, burada. Ömer burada. Saldırın.
Ömer'e pusu.
<laughs> Hadi sen arkadan saldır, ben önden. Hadi bakalım.
Oo.
Gel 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 gel. Saldırın. Aa, ben de ısırdım.
Soktum soktum soktum.
Ben de ısırayım. Isır ısır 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 ısır. Hop ısırdım. Yapıştım Ömer'e.
Hayır.
Ömer'in bütün kanını em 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 kaç.
Oh.
Aa, yapıştırdı beni yere. Ya ne güzel kanını emiyordum.
<laughs>
Aa!
Patates oldun. Ama kan gitmedi bak.
Aa! Aa, kan gitmiyor.
Evet.
Ama ayağa kalkamıyorum ben. Yere yapıştım Muhammed. Ah tamam, kendime geldim. Dur bari kanı boşaltayım. Kanı boşalt, kan kan kanı boşaltamıyorum Muhammed.
Nasıl?
E burada aa, burasıymış. Pardon, yanlış yere bakıyorum. Ve kanı boşalttık. Ömer sen bittin.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Vız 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 vız. <laughs> Yapıştım.
Vız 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 vız.
Yapıştım, Ömer'in arkasına yapıştım. Arkasındayken bizi göremiyor. Tamam kaç. Kaç, doldurdum kanı. Aa, havada yapıştırdı bana. Muhammed havada yapıştırdı bana. Aa, kaç.
Fake attım baba.
Ya gene yapıştırdı bu çocuk. İmdat.
Koluna yapıştım.
İmdat.
Allah.
İmdat Muhammed, ben öldüm. İmdat. Beni döve döve bir hal etti bu. Aa, öldüm Muhammed.
Havalandırma deliğinden kaçtım baba.
Beni pertingen etti. Dur şuraya boşaltalım kanları.
Baba ben çok iyi bir yol buldum.
Ömer geliyorum. Neredesin Ömer?
Hop Ömer'in arkasından çıktım.
Geliyorum Ömer, geliyorum, senin kanını emeceğim.
<laughs> Baba havalandırmalar var. Oradan geçerek Ömer'in yanına kolayca ulaşıyorum.
Vız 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 yapıştım.
Allah!
Koluna yapıştım. Vız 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 kaç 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 kaç.
Kaç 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 kaç.
Ah, tamam.
<laughs> Evet.
Havalandırmadan mı giriyorsun? Oo, iyi taktikmiş.
Bak buradan giriyorum, buradan çıkıyor.
Arkadaşlar iyi taktik bulduk. Havalandırmadan içeri giriyoruz ve Ömer'in kanını emmeye devam ediyoruz. Nerede bu ya?
Ömer koluna yapıştım.
Dur kan boşaltalım. Kanı boşaltalım. Ee, vız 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 geliyorum. Are vız vız vız. A, pardon bu sinekti.
<laughs>
Sinek vız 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 vız.
Ne? Dız dız dız.
Arkadan yapıştım. Aha yapıştım, arkadan yapıştım. Kaçamıyor. Biz bir o beni yere yapıştı.
Oo! Göğsüne yapıştım, kalbine yapıştım.
Kaç kaç.
Baba kalbine yapıştım. Oo.
Muhammed çok fena yapıştırdı beni yere.
Beni de.
Sinek vız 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 sinek vız vız vız.
Baba sen ne yapıyorsun ta orada?
Aa şurada da şey varmış, kan bankı. Aa burada yok.
<laughs> Ben arka taraftayım.
Duvarmış orası. Ömer geliyorum.
Ömer hiç bir yerde olmadığı sırada ben gelip kanını emiyorum.
Vız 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 yapıştı yapıştı yapıştı.
Gel bakayım gel.
Aa ya aa, vurma Ömer, vurma vurma. Aa, öldürdü beni.
Baba Ömer'in taktiğini buldum ben.
Çok sinirlendim.
<laughs> Oo, Ömer evin içine girdi.
Ömer'in bütün kanını boşaltacağım. Çok sinirlendim. Evin içine mi girdi? Aa buradaymış.
Evet.
Nereye girdi buraya? Vız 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 vız. Ay yapıştım. Yapıştım Ömer. Ömer'in bütün kan kanını emdim. Ana yumurta oldum. Muhammed beni yumurta yaptı.
Yumurta yapıyor baba.
Muhammed yumurta yaptı beni. Çıkamıyorum. Öldüm. Ee, yumurta oldum.
Kafasına kondum ben de bak kulağına.
Neyse yumurta oldum ama emdim bütün kanını sonuçta. Atana kadar, o bize tokat atana kadar bak patates oldu.
Kazandık kazan.
Ve birinci kim oldu?
Ben En önde, en önde benim.
Emirhan. Yok.
Bak.
Hani sen burada or- neredesin sen?
Bak oradayım, en önde benim.
Buradasın. Ha, ortada olan kazanıyor.
Bilmiyorum ki ortada olan mı kazanıyor?
Herhalde öyle, bilmiyoruz.
Herhalde.
Evet sevgili canlar, bugünlük de güzelim mi güzelim sivrisinek oyunumuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, bu seferlik de oyunumuz bu kadardı.
Katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyun manyağı.